Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Karşımda Beytullah var. Evet.
Arkadaşlar burada ben varım. Küçük enişteyim.
T-Rex.
Arkadaşlar şimdi bakın biz burada yaptığımız şeyleri göstereceğiz. Buraya yatak yaptık. Ama biz genellikle yatakta yatmıyoruz. Sabah yapıyoruz.
Evet ama
Burada böyle bir şekil bir yer yaptık. Çok uğraştık bunların hepsine. Öbür tarafta da aynı şekilde bir yatak var onun. Aşağı düştük. Bak burada da böyle bir yatak var. Helal olsun beni düşündürdüm. Burada da böyle bir yatak var. Burada örslerimiz var iki tane. Çok zordu. Bakın burada sandıklarımız var. Bir de aşağı katı gelir misin? Aşağı kattayım ben. Burada sandıklar var böyle. Açık hava yapalım, yağmur yağıyor. Bakın sandıklar.
burada yemekler var arkadaşlar.
Çok fazla yemeğimiz var.
Burada değersizler var.
Dur, yemekleri koydum ben oraya.
Burada silahlarımız var. Elmastan yaptık. Bir tanesi zaten elmastan. Bloklarımız var. Burada cam falan var.
Ben oraları yapacağım.
Sonra değerli var. Değerli de arkadaşlar elmas var.
Elmasları çok zor bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar altından bir tane var. Çünkü arkadaşlar set yaptık.
Şu an
Benim setler gitmiş tabi. Niye gitti set? Ulan be.
senin her şeyin gitmiş.
Her şeyim gitti.
Neylerin vardı senin?
Elmas setim falan vardı lan.
Elmas set. Altın olmasın.
<laughs> Ulan ben de altın elması karıştırıyorum.
Altın kılıcı falan vardı. Şimdi ben her şeyimi şeye koydum.
Arkadaşlar bir de dışarıya bakalım şimdi.
Arkadaşlar biz bir maden. Bakın evimizin dıştan görünüşü şöyle. Gelmiyor şuradan bir bak bak bak. Şöyle arkadaşlar. Öyle. Bu şekilde.
Bok gibi değil ha yani, çok güzel. Çok çabalandı.
Evet arkadaşlar bir sürü odun kastık.
Sonra burada bir portal yaptık.
Arkada böyle bir şey yaptık.
Portal yaptık.
Madenimizi gösterelim gel.
Arkadaşlar tam karşımızda maden var.
Tam şurada bir maden yapmıştık. Oyunun sesini biraz açayım ben.
Madenimiz arkadaşlar.
Burada biraz böyle madenimiz var.
La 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 la.
Aslında bakın şurada maden arabaları vardı.
Onu köpek götürdü, bir tane köpek.
Şimdi arkadaşlar sizin için yani akşam savaş yapacağız.
Benim
Yani iskeletlerle falan savaşacağız. Çünkü bize kemik gerekiyor. Kemik de köpek sahipleneceğiz. Köpek
kemik tozu falan da yaparız.
kemik evet. Ama kemik tozuna ihtiyacımız yok yani.
Ama ekmek falan yaparız.
Kemik tozundan ekmek olmuyor.
Ya hayır hayır. Daha çabuk büyütüyor.
Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar ben şu madenleri bulalım.
Arkadaşlar yani ben bu oyunu öyle çok oynamadığım için çok bilmiyorum.
Ben Metin'den daha çok oynadım bu oyunu.
2016'dan beri oynuyor galiba. Bilmiyorum lan.
2016'da bu oyun vardı. Dur. Vardı.
Şimdi
Şimdi arkadaşlar biz neyi düşünüyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar Enderman'in gözünü falan düşünüyoruz almayı. Oyunu bitirmeye falan çalışacağız. Tabi bugün
evet ama bitiremeyiz.
kesin ya, evet kesin bitiririz. O da rüyamızda.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Bakın arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz hani siz diyorsunuz ya, belki diyorsunuzdur. Neden ilk bölümden başlatmadınız? Biz biraz oynadık yani, biraz dediğimizde çok oynadık.
Arkadaşlar bakın 2 günde bunları yaptık arkadaşlar.
İki günde neler yaptık. Artık yeni bir seri gelecek bu seri bittikten sonra.
Evet.
O serimizde de
Arkadaşlar o seride hepsini sizlerle yapacağız.
evet hepsini Melih, ben sana demir kılıç yapıyorum. Arkadaşlar ben Melih demir kılıç yaptım şimdi.
Bana atacak. Kendisini de altına almış uyanık.
Evet, çünkü senin her şeyin kayboldu. Ben altınımı veremem. Şimdi
Evet arkadaşlar bloklara dikkat edin.
akşam yapıyoruz, gel. Çık dışarı, akşam yapacağız.
Gel gel gel.
Video 10 dakika olması gerek. Arkadaşlar hadi.
11 de olabilir. Ya 10 ya 11 arası oluyor video.
Şimdi
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Tamam arkadaşlar birisi girmişti de. Özür dileriz.
ben bir gece yapalım.
Bir kere vurayım mı lan Beytullah arkadaşlar?
Gece yaptık arkadaşlar.
Hadi sizin için vuruyorum arkadaşlar. Geç lan Beytullah karşıma. Geç lan arkadaşlar için vuracağım. Pushing. Tamam.
Zombiler var, gel gel.
Şimdi savaşa.
Yürüyoruz yürüyoruz yürüyoruz, git git git.
Yürü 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 yolunu bulursun. Dağları börü börü düşmandan kahrol.
Ve telif yiyoruz şu an.
Arkadaşlar Beytullah nerede bilmiyorum. Ha, Beytullah buradaymış. Ya şu zombilerden nefret ediyorum ya. Elbiseye bak.
Oha! Bundan verdi lan bana. Ah! Köprü ingot. Şey dur Melih. Ben çok iyi bir şey gör. Melih. Öldürt. Ben bir sabah yapayım yeter ya. Çok fazla öldürmedik. Tam sabah yaptım çocuk.
Arkadaşlar bu çocuk sabah gece yapmaya çok alışmış. Oğlum bir şey yapacağız bak.
Ben şu şeyleri öldürüyorum.
Arkadaşlar bize madene gidelim bakalım.
Su zombilerini.
Evet arkadaşlar biz size bak size madenimizi gösterelim arkadaşlar. Burada Beytullah yaptı burayı.
Ama kazmadık yani. Öyle.
Evet arkadaşlar kazsak kaç tane kazma yapardık. Arkadaşlar tahta kazma hiç yapmadıklar resmen.
Yani yaptık. Ondan sonra taş falan yaptık arkadaşlar.
İşte böyle bir maden. Çok girmeyelim kayboluruz falan. Ama ışınlanıyoruz biz de kaybolduğumuzda.
Lan.
Arkadaşlar bakın şuraya bir bakış. Tam buraya bir ev yapılır. Buraya bir ev yapılır.
Ama biz yapmayacağız yani.
Yani. Ama ev yapılır buraya. Arkadaşlar biz bir kere sadece Game Mode 1'e geçmiştik. O da burayı aradığımızda. Çünkü çok küçük bir yer vardı. Çok küçük bir yerde doğmuştuk. Dünya çok küçüktü. Bize böyle büyük bir alan buldu Beytullah. Beytullah neredesin?
Ben sudayım.
Geliyorum. Arkadaşlar videoyu durdurduk. Arkadaşlar maalesef videoyu durdurduk. Gene bir tane bir kişi geldi. Hiç sevmediğim bir kişi o da.
Ha, biliyoruz. Arkadaşlar ben neredeyim?
Boş ver. Suda o. Arkadaşlar biz şu anda 72. kattayız.
Ben kör oldum oyunda. Emirhan oyunda kör olmuş.
Arkadaşlar şeyden geçelim mi? İsmini unuttum. Obsidyenlerden bir de çok. Oğlum neydi lan bunun ismi?
Nedir?
Ha, Nether'dan geçelim mi arkadaşlar? Tekrar geçelim mi?
Sen dur. Ben geçmen geliyor. Ya şunları öldüremedik ya.
Nether'ı kırıyorum.
Dur dur. Kırma sakın sakın.
Aa,
Ne? Kır istiyorsan yani.
kıramam ki, böyle kalır.
Bak şurayı kırabiliyorsun bak bak.
Evet çok güzel kır.
İleri git. Camo. Sen kıramıyorsun ya. Ben...
Gel bir de sen dene. Evet arkadaşlar Beytullah deneyecek bir de. Siz göremiyorsunuz.
Oha.
Kır.
Yeni bir şey mi var lan oyunda?
Kırılmıyor mu?
Dur. Kırılıyordu sanki. Bir dakika. Cooking. Ben kendime bir kılıç yapacağım. Ama arkadaşlar Melih bana bir ışınlan.
Lan ben nasıl gittim?
Arkadaşlar ilk bölümümüz bir madenle geçecek. Şimdi bir madene gideceğiz.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla derken düşüyordum.
Arkadaşlar madene gideceğiz şimdi.
Karakterim ölecek arkadaşlar.
Gel Melih bana ışınlan.
Aa! Öldüm lan.
Melih bana ışınlan.
Öldüm öldüm.
Ben elmas şeyimi aldım.
Dur bir. Ben evdeyim. Evde durdum.
Ben şeyi al, demir şeyini. Madene gidiyoruz.
Silahla.
Crafting table gerekecek, o yüzden odun alayım.
Ulan.
Şöyle biz bir kere bir maden yaptık. Of.
Arkadaşlar bir maden bulmuş. Evet madene tabii ki de bunlarla gideceğiz.
Dur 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 dur. Gitme gitme. Sen ilk önce bir git önden.
Giremiyorum.
Kır gir.
<laughs>
Böyle biz biraz cahiliz oyunda.
Ay ben cahilim.
Koy koy. Gidiyor gidiyor.
Ver onu koy, ben bilemiyorum.
Bin. Sen buna bir bin.
Ben binme özürlüyüm oğlum.
Bin. Allah. La bin.
<laughs> Oğlum bilemiyorum.
Bin diyor.
Bin çökmüyor ki.
Al sen koy, sen koy. Koy sen. Sen koyduğun yerde bin diyecek.
Oğlum binme özürlüğü mü var lan bende?
Evet.
<laughs> Allah. Arkadaşlar.
Allah Allah Allah.
<laughs> Oğlum ben...
Arkadaşlar videonun yarısı böyle geçiyor. Bin. Çabuk bin. Arkadaşlar bugün sadece gösterecektik. Yarın yeni video gelecek. 10 dakika geçmiş bile, biz farkında bile değiliz Melih özürlüsü yüzünden.
Sen nesin?
Videoyu durdurun.
Tamam arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Durun bir de şöyle yapayım.
Biz bugün sadece şey göstermek için, yani biz bugün göstermek için.
Yapmıştık arkadaşlar. Her yarısı zaten gösterdik size arkadaşlar. Bay bay. La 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 la. Şa şa şa.